Ulan rüyaymış. Ulan bu nasıl rüyadır? Ulan Cevher! Cüneyt! Ulan şerefsizler! Ulan! Şerefsiz Cevher! Kalk ulan kalk! Kalk ulan kalk! Çabuk uyan o rüyadan kalk ulan! Kalk seni yıkayacağım ulan kalk!
Babiş ne diyorsun ya? Ne yıkaması ya?
Ulan kalk lan kalk hadi şerefsize bak hele! Çabuk! Çıkar üstünü başını seni salonda yıkayacağım. Kalk lan! Şerefsize bak!
Ya babiş kusura bakma da araba mı yıkıyorsun ya? Ya ayrıca kaldım ya, koskocaman adamız ya. Salonun ortasına koymuşsun leğeni, beni yıkıyorsun ya.
Konuşma lan konuşma! Şerefsize bak hele! Siz! Şuna bak hele! Allah seni kahretmesin. Şuna bak ya! Yıka yıka yıka! Çitile çitile çıkmıyor ya. Tövbe estağfurullah ya. Şunu ağzına üç kere. Şöyle burnuna üç kere. Heh.
Babiş ne yapmaya çalışıyorsun? Bak yemin ediyorum anlam. Bak ne yapmaya çalışıyorsan çok yanlış yapıyorsun ya. Rencide ediyorsun beni ya. Ne demek istiyorsun sen?
Ya Allah. Ay maşallah tosun ha. Ulan Allah'ın belası. Ulan şerefsiz şişko. Ben senin ne haltlar yediğini bilmiyorum he. Şerefsiz. Rüya gör rüya gör pisler pis pis gez dışarıda. Gün boyu cenabet gez dışarıda. Sonra günah bizim boynumuza.
Gözlerim yanıyor ya baba. Gözlerim yanıyor.
Allah Allah. Gözlerim yanıyor. Gözlerim yanıyor. Şerefsiz. Sanki Amerika'daki özgürlük heykelini yıkıyoruz. Bu ne kadar büyüktür ya. Sen dur. Cüneyt'in de ağzına sıçacağım, senin de ağzına sıçacağım. Hadi bak iğne deliği kadar boş bir yer kalmayacak ha. Kuru bir yer görmeyeceğim. Anlaşıldı mı?
Ya babiş bak gerçekten rencide olmaya başladım. Bunun tadı kaçıyor yani artık.
Ulan şimdi sana şimdi burada girişeceğim ha vallahi. Tövbe estağfurullah ya. Deli etme beni.